Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün teknoloji içeriğiyle karşınızdayım. Bugün tekim, yanımda kimse yok. Kamera arkasında Mustafa ve Murat var. Şöyle bir durum var. Normalde gazeteciyim. Gazetecilik sonrasında profesyonel anlamda olmasa da bazı firmalara sosyal medya destekleri, tasarım destekleri. Öncesinde de web tasarım işi vardı, bıraktım. Yani şu anda sadece sosyal medya ile ilgileniyorum ama bunu belirtme sebebim şu. Logolara normal bir gözle değil de biraz daha böyle tasarımcı gözüyle bakıyorum. O nedenle bugün Türk Hava Yolları'nın logosunu sizlerle konuşacağız. Türk Hava Yolları 1959 yılında bir yarışma düzenliyor logolar için. Yarışmaya Mesut Manioğlu isminde bir tasarımcı katılıyor. Yarışmada birinci oluyor ve birinci olmasına sebep olan logonun anlamı. Daha sonrasında tabii logo düzenleniyor, farklı şekiller kazanıyor. O ayrı bir konu. Manioğlu'nun tasarladığı efsane Türk Hava Yolları logosu yaban kazından esinlenerek oluşturuluyor. Yani yaban kazından esinlenilmesinin sebebi 9000 fitte uçabilmesi. O nedenle yaban kazının figürü kullanılıyor. Kırmızı zemin, beyaz yaban kazı figürü. Zaten şuradan da görüyorsunuz logoyu. Logoyu anlamlı kılan bir diğer unsur ise logo içerisinde bulunan beyaz yaban kazı figürünün 90 derecelik açılarla döndürüldüğünde THY yazılarının ortaya çıkması. Türk Hava Yolları logosunun benzer bir çalışması dünya devi Toyota için de yapılmış. Toyota'nın elif şeklinde olan logosunun içerisinden T, O, Y, O, T, A harfleri ayrı ayrı çıkartılabiliyor. Dünyada isim yapan ve Türkiye'yi göklerde temsil eden Türk Hava Yolları'nın logosunun bu anlamı logonun ne kadar dahice tasarlandığını gösteriyor.